Gelenlere bak, gelenlere. Şu tayfaya bak, gözünü seveyim ya. Ankara'ya bindirdik şimdi bizimkileri, hiç beğenmediler. Nasıl abi?
Marmaray büyüktür Ankara. Marmaray büyüktür Ankara.
Ben yorum bile yapmıyorum. <laughs> İki günlük geziye şöyle çanta getirmiş ve hani iki günlük geziye şu kadar çanta getirmiş ve yani böyle taşıyor. <laughs> Ver ben taşıyacağım.
Allah kurtarsın kardeşim.
Recep Tayyip Erdoğan diye bağırarak geziyorlar yedinci caddede. Kütahya çomarlarına özel mi yoksa bu gösteri daha?
Çomarları babam duyarsa sokar bir taraflarına.
<laughs> Dayıma selamlar olsun.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan acele.
Eli yapış yapış olduğu için elini çayla yıkıyor.
Olduğu için eline çay döküyor.
Ay çayla yıkamak.
Neydi Şekersiz çay ya.
Şurada tuvalet var. Ne?
Şekersiz çay bir şey var.
Soğuk. Aha girdi, kaza geldi.
İşte buna kaza derim.
Sesi duydunuz mu bilmiyorum ama kaza geldi bir anda. Bir anda kaza. Bahçeli'de yürürken işte bir tane kadının arabasına bir tane adam çarptı. Ve bilerek çarpmış yani. O anda zaten ucundan kıyısından çektik.
Güvenlik kameralarına yakalandı.
Sonra <laughs> bize yani. Sonra adam kaçtı gitti, biliniz mi? Bakın şurada arabalar var. Burada da araba anahtarı var. Alıp kaçsam ne yapabilirsin ki?
Bir ara televizyonlarda bir tane maymun çıkıyordu kanka.
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ben? Ben buyum.
Ankara'yı gezmeye geldiler. Batak oynuyor.
Daha nasıl bir etkinlik oldu sence?
Harbi.
Ben de kamyonun
<laughs>
kes kes.
Şey yap, versene bir tane.
Al. Burayı baştan alıyoruz.
Gone and I gotta stay high all the time.
Gökkuşağı merdivenlerinden çıkıyoruz. Erkek adam çıkmaz deyip çimenden çıkıyor abi. Baba buradan atlıyor bir de. Has erkek derler buna.
Aman abi çok soğuk almasın be ya.
Şimdi Dolina'ya getirdik bizim mekana, tadım yapacaklar. Bakalım beğenecekler mi?
Şöyle söyleyeyim, bizim sen ne biliyorsun yemek konusunda çok genelde uyuşamıyoruz falan ama ben buna harbi bayıldım ya. Hayatımda en sayılı tatlı arasında sayarım, çok sevdim. İnanılmaz iyi.
Çok iyi be, ben de bayıldım. Ankara'daki artık en iyi tatlıcım.
Bayağı güzeldi. Kesene bereket.
on üzerinden dokuz buçuktan onu var yani net.
Misafirimiz geldi.
Sevebilir miyim?
Saatlerce
Hemen pati veriyorsun. Ne kadar tatlı.
Otti'ye giremedik. Tayfa burada. Otti'ye giremeyince tamam gel seni Otti'yasında çekelim bari. Devrimde çekemedik.
Yine geldik meşhur kavurmacıya, bakalım canlarıma cavurma yedireceğim.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Çok iyi. Kaç? on puan üstünden?
on puandan dokuz buçuk.
Eyvah.
Kavurmayı beğendik.
Kaç?
sekiz buçuk.
Dünkü pizzacı fiyaskosundan sonra onda on. Pizzacı çekmedi bilerek ama kötüydü yani. on üzerinden üç.
Ulucanlar Cezaevi Müzesi'ni gezeceğiz şimdi. Böyle bir yer. Ankara'mın tarihi yerleri de var. Tarih kokayı. Siz ne güzel tweetler atıyorsunuz öyle. Gelin bakalım. <laughs> Esprisi.
Reisim seçimi kazanırsa ODTÜ'lerin yüzde otuzun geleceği yer.
İnşallah.
Şöyle bir yer, cezaevi. Manzarası da böyle.
Dediler baba çek, çek. İçkiler yanmasa da İnadına koştum durdum hep.
Burası bayağı tatsız mesela. Harbiden çok tatsız.
Allah belanı versin.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
İdamdan önce son fotoğraflarıymış. Deniz gezmiş Hüseyin'den Yusuf Aslan. Burası duş, buralar tuvalet. Burada mutfakmış.
Muhtemelen yemek çıkıyordu.
<laughs> İyi şaka, iyi şaka.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur. Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni.
Lan oğlum ayıp değil mi lan? Utanmıyor musunuz Ferhat abinizin mektubunu okumaya? Ne espri lan? Nasıl espri? Çok iyi.
Senin o bıyığını sikeceğim ben ama sen rahat ol.
Dayı var lan.
Burası da dar ağacıymış.
Bak işte kardeşler bizi karşılamaya gelmiş.
Ne yapıyorsun lan garip? Ne yapayım abi, çıkacağınız günü bekliyordum. Siktir.
Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Kulu Park'a getirdim. Nasıl? Çok istiyordum.
Ben çok mutluyum. Görmek istedim. Ve çok güzel.
Ya ben çok şaşkınım ya. Ben böyle bir yer beklemiyordum. Ankara'da geldiğim ve gördüğüm en güzel yerdi yani. Sen ne düşünüyorsun aga?
on numara. Taha iki istemiş buraya gelmiş.
Yani yoksa Ankara gezimizin hiçbir anlamı olmayacakmış aga, ben anlamadım. İyi oldu yani.
Ankara'mla beni bir çek şöyle. Ankara'm burası ya. Şu ortama bak ya. on kişi. İnanılmaz, inanılmaz. Afiyet olsun.
İkinci piyade tugayı.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Video çektirmiyorlar.
Tut la tut, tuttu mu? Bekle dur. Beş cami say lan.
İnsanlar bakıyor ya, insanlar bakıyor ya içeriden. Çok utandım, Allah sizi kahretsin.
Beni saymaya başlıyordu.
Sıçacağım, midem çok doldu.
Tamam cidden say.
Ya cami mi? Cem'e bir saysam olmaz mı?
C H P seçimi kazanınca.
Çok güzeldi. Mert kardeşime çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Onun üstünden kaç, burası kaç bura?
Kanka burası onun üstünden tatlılar biraz gelmedi ikinci tur. O yüzden on, oradan bir yarım kırar dokuz buçuk veririm yani.
Yakışır. Tamam kaç?
sekiz var.
beş kişilik içki var elimde.
Onun üstünden kaç?
Kanka yedi.
altı klasik burası.
beş. Arkadan güzel çıkıyor.
Kendime, Ee, yedi.
Öğrenci evinde olması gereken üç biblo. Bunu bir de Gökmen kendi yapmış. Niye böyle bir şey yapmayı istiyordu?
Şimdi bereketi simgeler Ege'de bunlar. Ne ya? Gerçekten bu arada. Şeydir. O yüzden böyle şey yapalım dedik. Hem de Yunan kültüründe de, antik Yunan kültüründe de küçük olanın çok bilgili olduğuna inanırlarmış. O yüzden
<laughs> Bu Gökmen ailenize bereket getirecek.
Dayım bakışı beni bitirdi ya.
Benim kafam çok karıştı galiba yine A K P'ye oy vereceğim.
Kilise çanı gibi. <laughs> Hayır. Beni biri Fıs Fıs İsmail'e benzetmiş yorumlarda. Şöyle yandan benziyor muyum?
Oğlum siklet de bak, gel gel bak. Tabelaya çalıp eve koymak istiyorum ben.
Oğlum yapma lan lan dur lan. Dur lan.
AIDS oldun amına koyayım. AIDS oldun.
Gracias, afición. Este es para vosotros.
İnanılmaz bir gözlük.
Tabii.